Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle turşu yapacağım. İlk önce malzemeleri tanıtacağım. Sirke, sarımsak, limon, tuz, lahana, mor lahana, havuç, karnabahar, boş kavanoz ve su. İlk önce lahanaya tuz dökeceğiz. Şimdi elimizle lahanayı karıştırıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimizi kavanoza koyuyoruz. Karnabaharı döküyoruz kavanoza. İki tane sarımsak ve havuçlarımızı döküyoruz. Kavanozumuza limon koyduktan sonra lahanalarımızı koyuyoruz. İki tane sarımsağımızı koyduktan sonra lahanamızı döküyoruz. Şimdi bütün sarımsaklarımızı koyuyoruz. Ondan sonra bir dilim limonumuzu üstüne koyuyoruz. Ondan sonra sirkeli ve sulu karışımımızı üstüne döküyoruz. Şimdi kavanozumuzun kapağını kapattıktan sonra onu karanlık bir yere koyuyoruz. Ondan sonra on gün sonra hazır.